Savaşçı Yeniden Doğuş geliyor. Başlıyor. Tüm yeni gelişmeler bu videoda. Savaşçı Yeniden Doğuş adında Star TV ekranlarında başlayacak. Yeni gelişmeler, yeni detaylar bu videoda. Her videoda olduğu gibi her videoda bomba gelişmeler aktardık savaşçı videolarımızda. İzlemeyenler için, ilk defa izleyenler için kanalımıza girip savaşçı videolarımızı izlerseniz birçok gelişme öğrenirsiniz. Bu videoda da gelişmeleri paylaşacağız. İlk öncelikle Savaşçı Yeniden Doğuş'u heyecanla merakla bir an önce başlamasını bekleyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Bu arada Savaşçı Yeniden Doğuş hakkında birçok gelişmeden sizler de anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açalım. Bilmeyenler için Savaşçı Yeniden Doğuş'un başrollerinden biri Aytaç Şaşmaz oldu arkadaşlar. İkinci başrol içinde Berk Oktay'la görüşmelerinin olduğunu açıklamıştık ve Berk Oktay ve Aytaç Şaşmaz ikilisi geçen bir araya geldi arkadaşlar. Bundan 2 gün önce Instagram storiesinde paylaştı zaten ikili. Berk Oktay ve Aytaç Şaşmaz bir araya geldi. Berk Oktay'ın olma ihtimali çok yüksek demiştik. Şu an Yasak Elma dizisinde oynuyor ama ilerleyen bölümler diziden ayrılacak demiştik. Senaryosu bitiyor demiştik ve bu görüşme sonrası hatta Aytaç Şaşmaz Berk Oktay'ın yanında Savaşçı'nın yönetmeni de vardı. Şu anlık Berk Oktay'la görüşmeler devam ediyor. Kendisi bakalım nasıl bir yol izleyecek, Yasak Elma'ya devam edecek. Berk Oktay ve Aytaç Şaşmaz ikilisi gerçekten efsane olur arkadaşlar. Görüşmeler oldu. Bu arada eski Kılıç Timi'nden isimler de bir araya geldi arkadaşlar. Hatta Savaşçı'nın yönetmeni de vardı. Savaşçı'nın yönetmeni anlaşılan tüm oyuncularla görüşmesi oldu arkadaşlar. Onu da söyleyelim, dediğimiz gibi Instagram hesaplarını takip ederseniz savaşçı oyuncuların zaten tüm gelişmeleri öğrenirsiniz. Bu arada Ekim Mert Daymaz'dan da sürpriz bir açıklama geldi. Nasıl bir açıklama? Büyük bir spoiler verdi aslında. Babalar hazır mısınız diye bir story paylaştı Instagram hesabından. Babalar deyince aklı zaten direkt Haydar gelir. Bu arada arkadaşlar dizide Aytaç Şaşmaz'ın partneri için bilmeyenler için Deniz Işın'la anlaşıldı arkadaşlar. Deniz Işın'la Aytaç Şaşmaz dizide sevgili olacak ilerleyen bölümlerde ama hemen sevgili olmazlar diye düşünüyorum. Büyük bir tanışma olur ilk başta arkadaşlar. Bu arada Haydar olacak mı olmayacak mı diyenler için onu da açıklayalım. Haydar şu anlık kadroda yok arkadaşlar, maalesef olmayacak gibi de duruyor zaten.